Kavak gibi. Yapmış. O da bak. Dur keseceğiz hepsini bak. Yavru görüyor musun?
İlk bakır çıkarma operasyonu.
Evet, ilk bakır çıkarma operasyonu. Buzdolabı motorundan ne kadar bakır çıkacak hep beraber göreceğiz arkadaşlar.
Şurayı kesmeyelim.
Yasin Bolat ve ben, eşim Pınar. Bugün buradayız.
İyi ameliyat.
Evet. Şöyle bir kapak çıkarttık. Göster kapağı.
Kutu açma videosu.
He?
Kargo kutu.
Ne oldu? <laughs> Yapma yapma.
Bir tane daha tornavida nereden baştan karşılamamız lazım.
Tütüyor valla.
Geldim.
Hayır hayır. Senin şey vardı keser. Vur insin aşağıya motor.
Böyle
Uhu. Ya baksana tertemiz içindeki.
Yağlı olsun. Şuradan şunları söktü mü?
Şu güzelliği azıcık bana doğru çevirir misiniz? Vay vay vay.
Şuradan alacağız.
Altın gibi parlıyor valla.
Evet, buralardan alacağız.
Ha?
Bir tane buradan, bir tane buradan.
Keseceğiz mi?
Kesmek değil mi? Keski çekişte vursak ayrılır gibi ya.
Ayrılır mı?